Burası İstanbul. Omzunu iki kıtaya yaslamış. Ne oralı ne buralı, ne şehir ne ülke, ne umut ne çare. Beş duyuyla anlaşılmaz. Altıncı his burada çalışmaz. Gerdanından öpesin gelir, meydanından kaçasın. Bir akşamüstü vapurunda biner aşık olursun. Bir sabah otobüsünde böceğe dönüşürsün. Burası İstanbul. Herkes kaderiyle yarışır. Yalnız kalabalıklar kalabalık yalnızlıklara karışır. Gelene hoş geldin, gidene eyvallah demez. Kederleri genize, kenefleri denize akar. Γεια σου ρε Γιάννη. Όλα ήταν τέλεια αδέρφε μου. Μη με ξεχάσεις. Θα έρθετε στην πόλη όλοι μαζί. Περιμένω.
Θα έρθουμε ίσως μια μέρα να βρούμε μπελά την επόμενη φορά. Θα έρθουμε χωρίς κανένα πρόβλημα.
Γεια σου. Τώρα, έμαθα πολλά σημαντικά πράγματα από σένα. Αλλά το σημαντικότερο ήταν το πώς να αγαπάω τη ζωή.
Έτσι όπως έμαθες να αγαπάς τη ζωή, έτσι να μάθεις να αγαπάς και τη μοναξιά.
Πρόσεχε τον εαυτό σου.
Και εσύ. Kandemir, πάνε στην κόρη σου. Μίλα μαζί της.
Θα πάω τώρα. Είναι το σημαντικότερο που πρέπει να κάνω.
Έλα. Έλα αυτή η στιγμή να μας μείνει αξέχαστη. Έλα.
Selamun aleyküm Serbülent Usta.
Oo kimler gelmiş? Çakal Karlos ve Ferdi Bey. Hani akşam uğrarız dediniz, uğramadınız.
Son iki, üç, dört. Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Selami Şahin.
O ne lan öyle?
Oğlum bu adam taşıyancı. Öyle selamiden falan anlamaz. Açılsın kilitli kapılar. Ne yapıyoruz ki biz? Değil mi Serbo?
Bak, Kartal Pendik dolmuşu bile olmayacak alette ama hatırınız var.
Hatırımız var tabii be ya. Kaç kere senin için kavgaya girdik.
Heh.
Karambol bilardo salonu, unutulmaz mazimiz.
He, paralar karambole gelmesin. Ateşleyin keşi bakayım.
Tamam lan rüzgar yapma Serbo. Bu sefer bol bol Yunus Emre'li getirdik sana. Sen öyle dedin deyü deyü.
Hadi anam, hadi. Bekleme yapma. Devam et.
Anam! Hey, çok güzel olmuş ya la bu.
Serbo başyapıtını yapmışsın ha.
Ee, yaparız dedik mi yaparız.
Ahan arıyor vallahi. Abi hoş geldin.
Neredesiniz lan? İndim ben.
Abi beş dakika bilemedin on dakika oradayız.
Ulan ben ta Ege'nin ortasından geliyorum. Siz nasıl gelemiyorsunuz lan?
Abi trafik falan nasıldı biliyor musun? Bir de biliyorsun hani bir tane ışığa takıldım o şekil şey oluyor falan ama geldik abi yani hemen oradayız.
İyi tamam, dikkatli gelin. Polis molis takmayın peşinize. Hadi bekliyorum.
Tamam abi.
Gelmiş mi?
Gelmiş gelmiş.
Ay Allah, baba geldi.
Vallahi yakar bizi.
Hadi bakalım.
Buraya geliş sebebim Ali Rıza Kaptan. Bodrum'dan tekneci, çok eski bir ahbabım.
Ne olmuş abi kaptana?
Şimdi biz başka iş yapmayacağız dedik ya. Bu Firuz parayı kaybedince delirdi, adam taktı peşime. Kaptan da beni Yunanistan'a kaçırdı, döndü Bodrum'dan. Yerimi soruyorlar, satmıyor beni kaptan. Firuz da kaybettiği parayı almak için senet çakıyor kaptana.
Ki duyup da gelesin.
Peki kaç paraymış abi?
Üç beş kuruş.
Üç beş kuruş derken abi.
Bir milyon oğlum, bir milyon. Kaptanı içeride süründürüp benim acı çekmemi istiyor.
Abi bu Firuz denilen köpek zaten senin vicdanına sövüp durmaz mıydı?
Amacına ulaştı. Kaptana can borcum var benim. İkinci hayatıma o döndürdü beni. O beni bulmasaydı ben şimdi burada değildim. Bu can borcumu ödemem lazım. Kaptan yaşlı, hasta bir adam. Mapusa dayanamaz.
Vallahi.
Bir milyonu toplayacağız. Kaptanı çıkaracağız. Hadi toplayalım ekibi.
Eski günlerdeki gibi.
Heh. Oh be. Oh be. Aha da geliyor bizimki.
Oğlum bu da karşıdan karşıya geçemiyor lan. Bu çocuk nasıl dahi ya?
Hala şirkette mi çalışıyor bu?
Yok be abi. Basmış gene istifayı. Ama bu sefer var ya şov yapmış.
Bahadır olmuyor. Ben seni push ettikçe sen daha low profile işler getiriyorsun bana. Böyle olmaz. Manager benden feedback bekliyor. Ama sen bana hala aval aval bakıyorsun. Bahadır. Bak böyle giderse H R'la konuşacağım. Haberin olsun. Tamam. Hadi. Çalış çalış.
Hadi ya.
Bao, orası hikayemiş ya. Bak bak geliyor bak şekle bak şekle.
Bahadır, ne haber oğlum?
Daha belli değil abi.
<laughs> Kafası hala karışık. <laughs> Hadi biz Yaren'e gidelim.
Yarene mi? Çok özledim be abi.
Karlos, cıvıma, iş başladı. Hadi.
İşimizdeyiz babacığım.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?